Ki buranı götürürəm, buranı alacağım Özcan.
Al al.
Da.
Marked a location.
Tamam. O tərəfdə, yəni orada şehir görsən. Ücü ayrılan, ücü ayrılan oynuyor.
Kaku neredesin?
O Özcan, bu evde. Aa kaç var üç yeri.
Hemen üstümüze bir atladılar. Benim üstümde mi yan tarafta mı? Yanımda hemen.
Burada hemen geliyoruz.
Hemen yan tarafımdalar.
Özcan bırak Özcan, şey, U M P'ni bırak Özcan.
Sen ya.
Bana destek hemen buradalar.
Marked a location.
Özcan çöməyə get, çöməyə get. Aha gördüm.
Kime geldim ha? Ay amına koyayım, üç nefer var orada.
Buradan buradan.
Oo, sen tut beni.
Oo, üç baygın abi gittik.
Wow.
Ama ne oynadı?
Yok lan.
Tezgaha gel tezgaha.
Ne haber? Bağa başdan ayağa hile diye beynim söndü. E orası şey ya.
Lan birini bayamadık lan. Birini baysak adamlar panik yapacaklar ya. Birini bayamadık ya.
<laughs> Vallahi öyle.
Evet ya, evet.
Üç, üçünü baydılar, ben panik yaptım.
<laughs> Lan ne atıyoruz?
Nereye düşelim?
Devam bir daha oraya anasını.
Power, herhangi bir power in. Ama eski bak.
Power'a power'a gelin. Özcan power. Power'a power.
Gel kral power power gel power power gel vallahi kral gel.
Power diyorum.
Özcan power. Özcan en Özcan. Özcan gel.
Sen yok ne bu kadar gülüyorsun? <laughs>
Dedim ki komik çocuktur da biraz. Abi win alalım dedim. En birinci ölen kişi biz olduk ya valla.
Öyle oldu vallahi niye böyle oldu onu anlamadım ben. Daha tüpleri yüzüne gösteremedik. Dönümü patay olduk.
Ya ya evet amına koyayım. <laughs> Amına koyduklarım nasıl vurdular ya beni.
Sen gene bu kadar niye bu kadar çok gülüyorsun?
Ya abi biz
Vururlar affetmezler.
biz bize bakmayın ya biz.
Gülmekten.
Abi U M P'ni ben alacaktım ya neyse.
I got supplies.
Ya burada var gel.
Geliyorum geliyorum abi. Özcan'a bakmış şimdiye kadar bu Özcan varmış Özcan.
Ne oldu?
Mış değil abi.
Abi isimler neler? İsminiz ne?
Öz
İsmim Emircan. Bu arada.
Mimican?
Emircan, Emircan.
Emircan.
Ha Emircan.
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 Heh, aynen öyle.
Çok güzel ismin varmış.
Benim de arkadaşımın ismi.
Sizin isminiz?
Şimdi bu oyunda olan dört numara arkadaşım benim. Adı Ka e, Orospu Orospu.
Tamam.
<laughs> Ne söylüyorsun lan?
<laughs> Şaka yapıyorum abi. Onun da adı Özcan. Özcan. Tanıyor musunuz Özcan'ı? Özcan Deniz.
Üç numaranın da adı Ebilfet.
Yok, evet.
Ebilfet'i tanıyor musun?
Tavayda oynayak. Bir numara nereye gidelim? İki numara. Hadi gelin gelin. Şey bu. Buradan Kronsa taraf gidelim. İki numara götürüp geliyorum.
Nereye gidiyorsun lan?
Vay, oturacağız.
Gel sen gel. Gel sen sen sen.
Abi nereye gidelim?
Bak bu saat ne doğru doğru.
Marked a location.
Oraya gitme, oraya gitme ya. Orada kimse yoktur.
Belli olmaz, çağlayan atlayanlar var.
O zaman hiç durma. Dolaş orada çık hemen.
Kasıyor kasıyor galiba var.
Kapılar kapalı.
Dolaşmıyor bak.
Devam et, devam et.
Tamam tamam yürü yürü.
Durma hiç, hiç durma.
Durma lan.
Durmuyorum durmuyorum. Bak kasıyor, burada adamlar var galiba.
<laughs>
Watch out!
Orada drop düşüyor. Belki drop'a gidelim.
Watch out!
Roka gidelim.
De burada yakınlar
Buradan
Watch out!
biri var.
geçemezsin. Su var.
Arkaya dön.
Marked a location.
Bak oraya.
Watch out!
Bak.
Marked an open door.
Gidiyorum ya. Ebeni.
Bak böylesine git.
Watch out! Watch out!
De tüstüsü.
Mertelenmiş sanki ha, basta devam.
Yalnız adam olabilir, dikkat edin.
Tüstülüyor yemin ederim.
Burada dur. Fazla girme.
Adam olursa
Abi adam var şurada bak karşıda. Bak karşıda adam var.
Marked a location.
Almışlar lan.
numaraya bak nasıl koşuyor.
Almışlar lan.
Almışlar lan.
Bu, bu, bu önce...
Almışlar abi, almış.
Bırak bırak.
Ne oldu?
Nasıl
Ayağı.
Bunlar almışlar lan bunu.
aldılar?
Ne oldu Emircan, ne istiyorsun?
Lan sen durumunu attım la.
Ha bak orada.
Almadım bravo.
<coughs> Vuruyorlar.
Bak abi ha. Abi orada adam var.
Gelin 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 gidelim o.
Evde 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 burada burada abi dikkatli olun burada.
Watch out!
Tamam tamam, ben açıktan gidiyorum.
Evde pencerede pencerede dikkatli ol.
Pencerede mi?
İçeride mi?
Supportluyorum sizi, supportluyorum sizi.
İçeride içeride. Baydım.
Vay.
Abi canıma baksana.
Helal olsun be abi.
Kimi vuruyorsun lan sen?
Canıma bak.
Awesome.
Canıma baksana.
Ya abi o notunu bana verin.
Gördüm gördüm canım sanki.
Bende bende not yok.
Gördüm.
Bende not yok, bana ver.
Dört numara unicorn sağlık.
Umut ne lan?
Ben isterim bari be.
O zaman lootunda ne var?
O sağ olasın.
Baş. <laughs>
Gel ne demek. Bak kapı açık bak.
Marked an open door.
Kapı açık.
O zaman oraya gidiyor. Aa adam.
Oraya mı gidelim?
Awesome.
Oraya gidelim. Gel oraya gidelim gel.
Ha, karşıdan ses var.
Ses var ses.
Marked a location.
Adam.
Polis gelse var.
Sese gidelim bence. Sese doğru gelin gençler.
Benim hadi gidelim.
Ya dürbün bulamadım anasını sattım.
O zaman itaatli oyna. O zaman senden arkadayız.
dört numara bak dikkat et.
Senden arkadayız.
Teksin orada dört numara teksin bak orada dikkat et.
Biraz yavaş.
Bak gördüm gördüm.
Ya ben de diyorum o.
Panik yapmayın am.
Ben de diyorum ona beni.
Vay dürbün. Aha, bir tane iki bulduk anasını satayım. Sağ ol kardeş.
Leş dudağında bir şey kalmadı.
Lukaku vurdular. Özel Lukaku vurdular.
Help!
Lukaku ne? Lan Lukaku bir sus lan.
Bak dedim ben sana. Info.
Dokuz numara gençler dört oynuyor. Mortal.
Vurdu. Gəlirəm də.
Immortal.
Əvvəl fəth gəlirəm. Əvvəl.
<laughs>
Sen kaldır onu kaldır sen onu.
Tabii.
Supportlarız biz.
Kaldırıyorum.
Dobro Nazim.
Sıra ben onu aldım ya.
Lan S G mi var oyunda?
Watch out!
Ha.
Özən adam, özən adam canım
Aman kanki
Lan adam son
bir, canım bir deyəcək son.
aldım bir orada.
anda ses duydum yanımda ya.
Nerede lan nerede?
Bax belə, Nurta mən də aparam.
Beni mi kandırdın sen?
Bana dua et
Hocam tam senin can
Kardeşler.
aldım seni.
senin kilini çalmış gibi oldum ama kusura bakma Emircan ya.
Soru sorabilir miyim?
Ya estağfurullah önemli önemli.
Bot
Sor sor. Sor kardeşim sor.
S G mi daha iyi, Fury mi?
Adam indi, adam indi, çağırdı. Bunun arka, taşın o tarafında
nereye?
Watch out!
Sessizlik oldu.
adam indi.
O adam inmiş. Taşların oraya. Yukarı mı?
Marked a location.
Ta taştan arka, taştan arkası.
Gel şurada mesela.
Taştan arkasında.
Yukarı doğru.
Taşa inmedi galiba. Taşların arkasında.
<coughs>
Bu taraflara indi, bu taraflara.
Watch out!
Bilmiyorum nerede. Aa, beni vuruyor, beni vuruyor.
Ha vuruyorlar beni.
Watch out!
Kulübede kulübe içinde. Kanki kulübe içinde şikayet o.
Abi arka taraftan sıkıyor.
Sağ tarafta sıkıyor, dikkat. Nerede ya?
Sisli, sisli adam var mı?
Watch out!
Var var orada adam var da.
Evet, evet, Melike.
Var var ona bak. Şuna bak.
Bu tarafa geçmiş bu tarafta.
Marked a location.
O zaman bende o, bende o.
Bu tarafa geçmiş.
Panik yapmayın.
Ay sağa geçmiş sağa.
Daha mı?
Evet evet.
Ya ba ya.
Oradan aldım ses. Oradan aldım ses.
Ya bu çocuk hıyar ya, siz buna bak.
Taşta mı?
Taşta taşta taşta.
O zaman onu kaldıran iki kişi olabilir. Dikkatli olun. Onu da kaldıran olabilir.
Lan kapa çeneni.
Help! Help!
Tamam bitti. Karşıdan
Oy senin
Ne
Awesome.
sıkan var.
vurdular?
vay senin.
Ebilfet öldün mü Ebilfet?
Ve beni e, şey biriniz beni kaldırmaya gidin.
Nereden sıkıyor lan o?
Kaldırmaya gidin. Kaldırmaya gidin. Kaldırmaya gidin biriniz beni.
Dört numara.
Araba neredeydi?
Kaldırın yiyoruz.
Yanında kaldırmaya git.
Bir
Kaldırmaya
Araba yok abi ya.
dakika gidiyorum.
yakında kaldırma. Abi uçma varsa uçma gidin.
Panik yapmayın, gidiyorum.
Çabuk kaldırmaya.
Yetiştim mi acaba?
Kanki ben, kanki ben, ben bayıldım galiba.
Yetiştim sanırım.
I'm recalling a teammate.
Zaten güvenli yerdeyim.
Sen nasıl düştün Emircan?
Teşekkür ederim abi.
Ebilfet hadi yanına
Marked a location
Adam,
kurtar.
nearby.
adam içine giriyor.
Thanks. Save me!
Dur bir dakika.
Marked a location.
Ya bütün
Bekle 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 kaldıran ben de kaldıran.
Bir dakika kodumu çocuğu ya. Kaldır.
Kalk.
Bir dakika, bir dakika
Çektim onu.
I'm recalling a teammate.
kaldırıyorum. Kaldırdım.
Kaldır kaldır kaldır.
Aman.
aldık ya, aldık.
Thanks.
Neyi abi?
Helal kardeşim, helal kardeşim.
Gördünüz mü?
Ah altı x var.
Vata vata kaldırdım sizi.
Vallahi son, son saniyeni kaldırdın beni.
Gel loot'unu al buradan.
Evet, evet.
Tamam.
Teşekkür ederim. Size de teşekkür ederim.
Aa Mustafa senin loot'un buradaymış pardon.
Adamları hallettiniz mi orada?
Bir şey almadım. Tepede adam var.
Adamları vurdunuz mu?
<laughs> Kanka Allah demedim dedim yapma bari
Şu tepeden silah sıkan
Marked a
be. Sen
var ha bak dikkat
location.
de yapma.
edin.
Kardeşler gelin arabayla gidelim. Az önceki arabada.
Gel kanka ne dersin?
Abi araba, araba sakat ya.
Beni bekle.
Şimdi arabayı bulacağız da bizi şimdi öperler bunlar.
Lan ne yapalım, olanımız bu abi.
Ya gel.
Üç numara kardeşim gel.
Geliyor geliyor bekle bekle.
Azlık yap.
Haydi.
<clears throat>
Abi binemiyorum abi.
Devam et devam et devam et. Hiç durma hiç durma ama bak ha. Bak şurada adamlar şurada bak de.
Marked a location.
Bu tarafta.
Dursana.
Marked a location.
Ya sürsenize ya Rab.
Oğlum devam etsene.
Ha ben sürüyorum ha.
<laughs>
Ben sürüyorum ben sürüyorum.
Devam et devam et.
Allah. Kanka sen gitsene.
Bir numara öleceksin. <clears throat>
Şurada dur şurada dur.
Marked a location.
Gitme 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 alan dışı orası gitme gitme.
Dediği yerde dur lan.
Gitme. Alan dışı orası. Adamlar önümüzde.
Lan herkes indi. Ne yapıyorsun sen? Dursana.
Şurada önümüzde var bir de şu tarafta ses var bak dikkat edin.
O tarafta nasıl?
Marked a location.
Kanka sen geri gel bence.
Nasıl var?
Kanka geri gel.
Burada önümüzde adamlar var.
Sanki rahat olun.
Alan dışı adamlar. Adamlar gelecek şimdi.
Alan dışılar.
Oradan
Alanda bekleyelim, gelecekler zaten.
Gel gel gel. Gel.
supportlayın bize. Çık geri çık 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 çık.
Kapatlıyorum seni.
Çık geri çık geri çık geri çık geri.
Aa.
Ben şu arabayla
Kanki alan neye vermiş biliyor musun?
tepeye alacağım ben. Gel.
Bu tarafa bu tarafa doğru vermiş.
Watch out!
Bu tarafa doğru vermiş.
Atla.
Gel ben bir saniye geliyorum.
Atla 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 atla.
Ben
Bekle hepimiz.
Atladım atladım atladım. Şimdi. Aa, vuruyorlar vuruyorlar.
Help!
Dur dur lan dur dur.
Watch out!
Şurada durdum.
<laughs> Ebilfet öldün mü?
Bekle abi bekle.
Valla bayılırsam son şansım olursa.
Candayım candayım.
Watch out!
Kanki tepede. Kanki tepede adamlar.
Onu onu vurun yoksa arkadaşlar bizi vuracak. Allah ahırı ah, hayretsin. Kaskım gitti ya.
<laughs> Ya ben sana kaskımı veririm canım.
Ay ay verme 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 kanki. Kardeşim verme kardeşim.
Hay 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 hay.
Benim, al benim almam yeter.
Bekle bekle gelelim birlikte böyle.
Yukarıda şey etme. Ben soldan açılacağım.
Watch out!
Abi sen. Vay bu ne ya?
Ben kardeşim beni çekler.
Vurdum onu. Meydine serdim onu.
Kanki.
Awesome. Watch out! Help!
İyi Özcan gel ben
Awesome. Watch out!
Eşek.
yanıma Özcan.
Watch out!
Özcan yanıma gel Özcan.
Geliyorum geliyorum.
Uçuşa tezden.
Bir tokta da. Sen baygın mısın lan?
Yaklaştır dayı.
Ayda senin. Ebilhet. Geldi Ebilhet senin neyini diyeyim?
Bitti.
Helal be.
Huu!
Ah.
Hepsini yendik.
Awesome. We're the victory belongs to us.
Best.
Öpüyorum kardeşler hepinizi.
Victory belongs to